Çok yorgunum. Gece boyu gök gürültüsünden, fırtınadan uyuyamadım.
Şebeke de attı bir ara. Ama altyapı sağlam olduğu için çok kısa sürdü.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Arkadaşlar, hepimiz eşofman giydik ama ders boş. Aspar Hoca dün gece Ankara'ya gitti.
Haberim var.
Atölyeye gidelim. Size söyleyeceğim çok önemli şeyler var.
Sinir oluyorum. Biz de sana karşı boş değiliz Peracığım.
Kardeşinle karşılaşmaya çok yakınsın. Daha dikkatli bak. Bize anlatacağın önemli şeylerden bahsetmiştin. Bir gelişme mi var?
Evet, çok büyük bir gelişme. Bu kılıçtan ayrılan taşın bir parçası. Bu da. Mehmet amca beklenen geliyor dedi. Ama kimin geleceğini söylemedi mi? Çok merak ediyorum.
Biraz sabret oğlum. Nasıl olsa öğreneceksin. Hem sana da sürpriz olur. Heh.
Mehmet amca, kim geliyor?
Ha. Fatih az ketum değilsin ha. Söylemedin mi çocuğa?
Hayır söylemedim. Hoş gelmişsin Fettah Usta. Hakan senden şüphelendi mi?
Şüphelense de biz yeminliyiz. Konuşmayız.
Eyvallah.
Bir gelişme var.
Nedir?
O zalim taş kapıyı bir milim açtırdı.
Yani Fettah Usta inzivada değil miymiş? İnzivaya çekiliyorum deyip Hakan'ın yanına köstebek olarak sızmış.
Tam bir kapı muhafızı.
Arkadaşlar elmasla mı köstebek yoksa?
Tamam, sakin.
Peki Hakan taş kapıyı bir milim açtırdıysa?
Bu kontrollü açıyorlar anlamına gelir.
Ben başka bir şeyden şüpheleniyorum. Ne gibi? Taş kapının müdahaleyle açılmaya çalışılmasının mevsim dengesi ve hava şartlarını değiştirebilir mi? Sadece bir şüphe.
Neden olmasın?
Fırtınalar, gök gürlemeleri, durmayan şimşekler, aniden yağan ve aniden duran yağmurlar. Normal değil. Arkadaşlar bu herkesi etkileyecek çok ciddi bir konu.
Ne yapacağız?
Hakan ne yaptıysa bunu öğrenip engel olacağız. Çok zekisin Zeynep.
Sen de aşağı kalmazsın Yiğit Efe.
Arkadaşlar, biz ikiz kapıyı açma yolculuğunda hiçbir şeyden korkmadık.
Ve her şey başımıza geldi. Ama anahtarı da aramaktan geri durmadık. Şimdi geri mi duracağız?
Hayır. O zaman ortaya toplanın.
Biz anahtar muhafızları.
Biz anahtar muhafızları.
Teknoloji fatihleri olarak yemin ederiz ki.
Teknoloji fatihleri olarak yemin ederiz ki.
Taş kapının açılmaması için sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Taş kapının açılmaması için sonuna kadar mücadele edeceğiz.
İkiz kapıyı açma yolunda inançla yürüyeceğiz.
İkiz kapıyı açma yolunda inançla yürüyeceğiz.
Ve bayrağımızı teknoloji alanında en tepeye dikeceğiz.
Ve bayrağımızı teknoloji alanında en tepeye dikeceğiz.
Yemin ederim.
Yemin ederim.
Buna iyi bakın.
Nedir bu?
Ne sence Pars? Taş işte.
Herhangi bir taş değil ama. Taş kapıdan alınan örnek bir taş.
Efsanevi taş kapıdan mı?
Evet, öyle söyledi. Duymadın mı?
Ne yapacağız bununla?
Bu gece laboratuvarda toplanıp deney yapacağız.
Tamam kral. Sen ne dersen o.
Kara kobralar, toplanın. 4 mevsim döngüsü tamamlanmadan
Taş kapı açılacak.
Teknolojinin imparatoru
Sen olacaksın.
Bu yolda sonuna kadar benimle misiniz?
Seninleyiz. Yemin ederiz.
Beden eğitimi dersi boş. Ondan sonraki ilk saatte serbest çalışma zamanı.
Deney yapmak için harika bir zaman.
Abi millet boş zamanlarında oturur, el ense yatar. Şu tarafa mı kıvrılsam, öte yana mı yatsam der. Biz deney peşinde koşuyoruz.
İşte biz bu yüzden kırlangıçız Şahin. Ne yapacağız peki? Nasıl bir deney yani?
Taşın özelliklerini daha iyi anlayabilmemiz için süper iletken deney yapacağız.
Evet, tam olarak böyle yapacağız. Ama bir konu daha var. Bu deney için sıvı azot kullanacağız. Arkadaşlar, çok dikkatli olmalıyız. Eksi 195 derece bir sıvıya temas etmek istemezsiniz.
Yani daha basitini kabul edemezdim zaten kaptan. Bize de bu yakışırdı.
Rahat gözlemleyebilmemiz için bize şeffaf plastik bir kap lazım. Ama laboratuvarda olmayabilir.
İstediğiniz kapkacak olsun kardeşim. Yemekhaneye giderim. Bulaşık leğenini kapar gelirim.
Bulaşık leğeni ne Tonguç?
Arkadaşlar.
Tamam Yiğidom. Ciddiye alıyoruz. Merak etme. Tam bilim insanı ciddiyetindesin ha.
Bu da laf dinler gibi peşimize takıldı. Bizi mi takip ediyor acaba?
Yalnız Lord değme ajanlara parmak ısırtır. Kırlangıçlardan canlı yayın yapıyor.
Kırlangıç hiç vakit kaybetmiyor. Demek deney yapacaklar.
Taşı nereden buldular?
Yakut işli kılıçtan çıkan taşla yapacaklar demek.
Yapamayacaklar Pars. Sabote edeceğiz. O deney gerçekleşmeyecek.
Yani?
Laboratuvar katının elektriğini keseceğiz.
O şeref bana ait.
Vallahi bu kadarı beni kesmez. Bitireceğiz onları, bitireceğiz.